Hocam öncelikle nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Başlamadan önce hocam yeni kitabınız hayırlı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hocam hem eğitmen hem yazarlık alanında ilgileniyorsunuz. Ben önce eğitimci yönünüzle ilgilenmek istiyorum açıkçası. Bu YGS sınavını atlattı çocuklar ve şimdi LYS gelecek.
Evet.
Doğru nefes almayla ilgili ya da sınavda ne yaparlarsa rahatlarlar.
Hı hı,
Çünkü doğru nefes hayatla ilgili de bir mesele.
hı hı, hı hı,
Neler yapmaları gerekiyor?
hı hı. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Ailelere buradan ben çok önemli bir mesaj vermek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Neden derseniz, çünkü aileler genelde çocukların fizik, kimya, matematik ve benzeri derslerde özel ders almalarına, zihinlerinin bu yönde gelişmesine çok fazla önem veriyorlar. Fakat son zamanlarda özellikle yapılan sınavlarda ben şunu görüyorum ki bu sınavlar bilginin yanı sıra daha çok zihinsel olarak güçlü olanı, hani biraz daha sinirleri dayanıklı olanı, biraz daha beklenmeyen durumla karşılaştığı zaman bu durumdan çıkıp aklını kullanabilen öğrencileri, duygu durumlarını yönetebilen öğrencileri eliyorlar. O yüzden şimdi şöyle bir şey anlatayım, o zaman bunu daha iyi anlayacak dinleyicilerimiz de. Bizdeki o amigdala dediğimiz beynimizin içerisindeki bölge bizi dünyaya getirirken hayatta kal koduyla geliyoruz biz ve alnımıza Survivor yazıyor. Biz bu Survivor yazısıyla dünyaya geliyoruz. Ve bu Survivor şu demek, amigdalanın çekirdeği, yani zihnimizdeki çekirdeğin bunu kodlandığını düşünün. Survivor, yani <clears throat> hayatta başına ne gelirse gelsin hayatta kal ve hayatına devam ettir ve yaşamına devam ettir. Ve biz bilinçaltımız ya da amigdala ya da sürüngen beyin dediğimiz beynimizin bu kısmı hayatta herhangi bir tehlikeyle karşılaştığı zaman üç türlü farklı tepki gösterir. Ya donup kalır, ya kaçarız, birdenbire panik oluruz ya da savaşmaya başlarız. Örneğin bazı deprem yerlerindeki insanların panikleyip kendisini camdan aşağıya atması, İşte metrobüste ya da trafikte birisinin yanlış bir hareketini gördüğünde hemen savaşmaya geçip ona saldırması. Ya da böyle diyelim şu anda tam bardak buradan düşecek, tutmuyoruz ama <gasps> yapıyoruz, donup kalıyoruz. İşte çocuklar sınavlarda bu beynimizdeki üç faktörden birisini gösteriyorlar. Yani bu hayvanlarda da olan, sürüngenlerde de olan ilkel beynimiz. Ya donup kalıyorlar, Ya sorularla ciddi anlamda savaşmaya başlıyorlar ya da kaçıyorlar, küsüyorlar, bir şekilde zihinlerini farklı şeylerle oyalıyorlar. İşte burada beynimizi güçlendirmek ve yönetmek çok önemli. Yani bizler araba kullanmayı öğreniyoruz, çamaşır makinesi nasıl çalışır diye öğreniyoruz, teknolojik aletlere karşı çok ilgiliyiz. <laughs> Özellikle toplum olarak cep telefonlarına karşı her türlü ıcır ıcırını öğreniyoruz ama niyeyse beynimizi kullanma tekniklerini öğrenmekten kaçıyoruz. Oysa ki bizim mutlu olmamız, hayattaki hedeflerimize ulaşabilmemiz, hayatı ıskalayabilmemiz için aklımızı kullanmamız gerekiyor. Akılcı yönümüzü güçlendirmemiz gerekiyor. Yani şu sınavlarda da donup kalan, hayatın içerisinde de bunu lütfen hani dinleyiciler sadece sınava yönelik tüyolar olarak düşünmesinler bunu. Yaşamda başımızı aldatma, aldatılma, iflas etme her ne gelirse gelsin. Bu hayat döngümüzün her alanı için geçerli. Lütfen şunu düşünün. Yani benim beynimin yönetimi amigdalada mı? Yani bilinçaltım mı beni yönetiyor? Donup kalmamalıyız. Savaşmamalıyız ve kaçmamalıyız. Peki ne yapmalıyız? Şu beynimizin ön kısmı, serebral korteks dediğimiz kısmı güçlendirmeliyiz. Bu güçlenebilir mi? Evet, güçlenebilir. İşte şu anda toplum olarak bizim bilinç seviyemiz maalesef biraz düşük. Yani korku psikolojisiyle yaşıyoruz ve amigdala her an tehdit algılıyor. Ve böyle bir durumda da biz bilinçli zihnimizi harekete geçiremiyoruz. Bunun çok kolay teknikleri var. Uygulayabilir. Herkes bunu öğrenebilir. Ama biz biraz toplum olarak maalesef tembeliz. Yani şu iki tane nefes al bile desek olmuyor. Ve insanlar maalesef yani çok bilimsel geçerliliği olmayan, çok inandırıcı olmayan, sosyal medyadan da sanki elinde bir sihirli değnek varmış da hemen dokunup hayatını değiştirecekmiş gibi büyülü, efsanevi şeylere ilgi duyuyorlar. Böyle lütfen bilinçlenmemiz gerekiyor. Böyle bir şey kesinlikle yok. Yani elimizi taşın altına koymadan, kendi zihnimizi eğitmek için çaba göstermeden böyle bir şey yok. Ve benim bildiğim hani bu anlamda bize en yardımcı olan, en akılcı, en hızlı gerçekten de bilinçli nefesler alarak bilinçli zihnimizi güçlendirmek ve YGS'de çocuklara bunu öğretebilmek çok önemli. Şu son geçtiğimiz sınavda maalesef çocukların birçoğunda ben bunu gözlemliyorum konuştuğum zaman. Hocam matematik çok kötüydü. Matematikten çıktıktan sonra gözümün önüne adeta bir perde indi ve hiçbirisini yapamadım. Aslında yapabilirdim ama oradan sonra kilitlendim. Aslında biliyordum. Ben fizikten çok özel ders aldım. Nasıl böyle bir hata yaptım? Bana ne oldu? Niye yapamadım? İşte buradaki hep aynı şey. Tehdit algılıyor bilinçaltı, kendisi otomatikman kilitliyor ve düşünen beyin devre dışı kalıyor. Oysa ki biz bunları aileler, özellikle çocukları biraz daha korku psikolojisini üzerlerinden atıp hayattaki bolluk ve bereketi gösterip onlara alternatiflerini öğretebilirlerse eğer ve bunu böyle küçük nefeslerle çok daha iyi yaşarlar ve sonuç elde ederler diye düşünüyorum ben.
Peki hocam, bu nefes alma olayını nasıl gerçekleştirebilirler?
Şey mi, sınava yönelik mi, sınavlarda mı?
Sınavda, normal hayatımızda doğru nefes olayını.
Doğru nefes.
Şimdi öncelikle şöyle, nefes demek bizim imzamız demek, nefes demek bizim yaşam kalitemiz demek. Nasıl nefes alırsak hayatımızda direkt onu gösterir. Neden derseniz, şöyle düşünün, diyelim ben <sighs> çok hızlı bir nefes aldığım zaman siz bilirsiniz, anlarsınız ki bir panik yaşıyorum, bir korku yaşıyorum. Yani bir köpek kovalamıştır veya yetişmem gereken bir yere geç kalıyorumdur. Direkt bizim psikolojimizi nefesimiz yansıtır. Ya da baktığın zaman o burnundan soluyor, çok sinirli deriz. Yani o yüzden de duygularımızı biz bazen ve düşüncelerimizi değiştirmek çok zor olabilir. Fakat nefesimizi değiştirdiğimiz anda duygularımızın yönetimini ele alabiliriz. Ve biraz önce bahsettiğim bu düşünen beynimizi daha iyi harekete geçirebiliriz. Doğaya baktığımız zaman da bunun örneklerini çok güzel görüyoruz zaten. Mesela kaplumbağalar en uzun süre yaşayan hayvanlar. Çünkü dakikadaki solunumları çok az. Bunun yanı sıra fareler çok daha yaşam olarak kısa ömüre sahipler. Çünkü dakikadaki solunumları çok çok hızlı. Bu yüzden biz şunu istiyoruz. Birinci kural, doğru nefes almak için kesinlikle dakikadaki nefes solunum sayımız az olmalı. Ne kadar az ise o kadar kaliteli bir yaşam demektir. İkincisi, burnumuzdan nefes alıp tekrar burnumuzdan nefes vermeliyiz. Bu çok önemli. Üçüncüsü, nefeslerimiz mümkün olduğunca yavaş ve sakin olmalı. Ve nefes aralıklarında sessiz olmalı nefesimiz. Bir hırıltı varsa ya da beklenmeyen bir ses varsa mutlaka hekime danışılmalı.
Hı hı.
Ve 4 adım nefesini uygulamalıyız. Yani 4 saniyede nefes almalıyız. Aldığımız nefesi 4 saniye tutmalıyız. Aldığımız nefesi 4 saniyede burnumuzdan vermeliyiz. Ve yeni nefese geçerken tekrar 4 saniye beklemeliyiz. Bu bekleme araları bizim için çok önemli. Neden derseniz, aldığımız oksijenin bütün hücrelerimize dağılımının olabilmesi için mutlaka o aldığımız oksijeni bir miktar bedenimizde tutmamız gerekiyor. Yoksa aynı şekilde bedenimiz yine oksijensiz kalmış olacak. Ki bu da ne demektir? Enerjinin açığa çıkabilmesi için besin artı oksijene ihtiyaç var. Evet, besin alıyoruz, yiyoruz fakat oksijen olmayacağı için de enerji açığa çıkamayacaktır. O yüzden de nefes düzgün almayan, sağlıklı nefes almayan kişilerde biz depresyon, sonra hayatı daha karamsar bakma, üşengeçlik, ondan sonra astım ve benzeri hastalıkların çoğuna baktığımızda yanlış solunum ya da nefeslerin aralarındaki boşlukların bırakılmadığını, döngüsel hızlı nefeslerin alındığını çok görürüz. Yani şu şekilde Bu hızlı ve döngüsel nefesler biz teknik olarak bilinçaltına inmek için evet kullanıyoruz. Ama doğru nefes alma tekniklerinde asla yok. Bu yüzden döngüsel olmamasına lütfen dikkat etsinler. Bu doğru nefes alma. Sınavlarda tüyo isterseniz. Sınavlarda da çocuklar benim en çok sevdiğim tekniklerden birisi nefes tutsunlar. Hayatta da baktığımız zaman biz çok tehlikeli anlarda, çok kritik zamanlarda nefes tutarız. Yani diyelim ki biz burada konuşurken, röportaj yaparken birdenbire çok hızlı bir şekilde birisi taş attığını düşünelim, cam kırıldığını hemen nefes tutarız. Tam trafikte giderken karşıdan bir araç geldiği zaman tekrar, yani işte o amigdala hayatta kal diyor ya bize.
Evet.
Tehdit algıladığı anda bizi hayatta kalabilmek için bu mesajı verir ve biz nefes tutarız. Bizde hayatta ilahi güçte müthiş bir denge var, müthiş bir dizayn var, müthiş bir güç var ve bizim bedenimiz o kadar güzel dizayn edilmiş ki her an bizi tehlikelere karşı korumak için dizayn edilmiş. Bu yüzden biz bunu bilinçli olarak yaptığımız zaman tehlike anlarında veya kaygı, stres, endişe hissettiğimiz zaman, nefesimizi tuttuğumuz zaman beynimize giden oksijen kat be kat artacağı için alternatiflerimizi daha iyi düşünebileceğiz. Bu yüzden sınavlarda çocuklar nefeslerinin mümkün olduğunca yavaş olduğunu hissetsinler, yavaşlatsınlar. Stres hissedecekleri anda, bilemedikleri sorularla karşılaştıkları anda nefeslerini tutup şimdi ve buradayım desinler. Almak istedikleri sorunun cevabını alsınlar. Sorsunlar. Onlara mutlaka gelecektir. Ve benim onlardan asıl istediğim şey bu sınav onlar için köprüden sonraki son geçiş değil. Ve sınavlarda baktığımız zaman çocukların çoğu aa ben bunu biliyordum, nasıl yanlış yaptım, nasıl böyle oldu demelerinin sebebi zihinlerinden geçen otomatik düşünceler. Onları mümkün olduğunda sıkıştırsınlar. Şimdi ve buradayım diyerek onlara ihtiyaçları yok. O zaman çok daha başarılı olup çok daha sınava odaklanacaklardır.
Peki hocam, Duygusal Zeka kitabınızda şöyle bir şey yazıyor kapağında.
Hı hı.
Bu kitap sadece güçlü olmayı ve ayakta kalmayı seçenler için yazılmıştır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kitabı okuyanlar bu cümleyi, bu şeyi nerede bulacaklar, nasıl alacaklar, nasıl algılamaları gerekiyor sizce?
Hı hı. Hı hı. Evet. Şimdi kitap okuyanlar bunu anlıyorlar. Çünkü buradaki aslında güçlü olmak derken çok farklı bir kavram buradaki güçlü kavramı. Çünkü güçlü olmak, çok zengin olmak, çok kaba kuvvete sahip olmak, kaslı olmak değil de duyguları ifade edebilmek anlamında. Yani üzüldüğün zaman ağlayabilmek, mutlu olduğun zaman gülebilmek, korku hissettiğin zaman, çaresiz hissettiğin zaman bunu söyleyebilmek, Biz aslında duygularımızı bastırdıkça, duygularımızı kabul etmekten kaçtıkça güçsüzleşiyoruz ve daha fazla direnç göstermeye başlıyoruz. Şöyle düşünün, bedenimde havlu saklamaya çalıştığımı düşünün şu anda sizden. Ne kadar bunu saklamaya çalışsam da mutlaka bir yerlerden bu gözükür. Duyguları saklamak da aynı şekilde. Korku var, endişe var, kaygı var ama biz onu aynı bir havluyu saklar gibi saklamaya çalışıyoruz ve bizde gittikçe bir yük olmaya başlıyor, ağırlık olmaya başlıyor. Yani duygularını yaşayan insanlar güçlü, duygularını ifade edebilen insanlar ayakta kalabiliyorlar. Yoksa mutlaka bir darbe olarak ve tükenmiş bir şekilde tükenmişlik sendromu yaşayarak maalesef bu duyguları saklamanın bedelini ödemek zorunda kalıyorlar. O yüzden biz insanız. Her mevsimler gibi duygularımız da geçecek. Bu yüzden duygularımıza sahip çıkalım. Bu bana göre çok çok önemli. Çünkü biz duygularımıza sahip çıktığımız zaman eriyip gidiyorlar. Ama ne kadar sahip çıkmazsak, yok sayarsak onlar o kadar büyüyorlar.
Anladım hocam. Bir de yaşam terapisi üzerine duralım istiyorum hocam. Açıkçası yani gördüğüm kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla inanılmaz bir şekilde insanlar kitabı çok benimsedi.
Hı hı.
Yani bayağı sağlam bir takipçisi var.
Evet, sevdiler. <laughs> Evet.
Bunu sağlayan ne peki hocam? Yani yaşam terapisini okuyan insan içinde ne buluyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Nasıl?
Ben şuna inanıyorum, bir kitabın enerjisini yükleyen ve o kitabı götüren o okurların enerjisidir. Okurların enerjisi bu kitabı götürüyor. Okurların enerjisi bu kitabın kaderini belirliyor. Kitabın bibliografi özelliğinde yazılmış olması ve günümüz insanının kendi kalabalığın içerisinde kayboluşunun yansıtılması bana gelen dönüşlerde ben kendimi burada buldum. Tam da <clears throat> beni anlatıyorsunuz. Sanki aynada bakan benim tarzında kişilerin kendisinden bir şeyler bulmaları zannedersem onları bu kitabı daha çok sevmelerine sebep oldu. Amaç buydu zaten. Yani özellikle bunu vurgulamaya çalıştım. Buradaki kahramanımız Vavelia birimizin hikayesi değil, hepimizin hikayesi, hepimizin birer yansıması. Çünkü gördüğümüz herkes bizim birer yansımamız. Bu yüzden zannedersem insanlar bakmaktan korktukları parçalarıyla yüzleştiler Vavelia'nın aracılığıyla. Ama bitince anladılar ki Vavelia kendileri aslında <laughs> biziz.
Peki hocam kitapla ilgili yine soracağım. Bir imza günü ya da bir tanıtım ya da kitapla ilgili böyle bir şeyler var mı?
Hı hı. Hı hı. Kitapla ilgili evet var ve yapıyoruz, devam ediyoruz. Gelen taleplere göre de bu daha da artıyor. Okuyuculara buradan sizin aracılığınızla teşekkür ediyorum. Bunlar tamamen onların kitaba göstermiş oldukları ilgiyle yürüyen bir hareketlenme ve giderek de büyüyor. O yüzden iyi ki varlar. <laughs>
Peki hocam, son olarak eklemek istediğiniz bir şey?
Hı hı.
Yani eğitimler veriyorsunuz, onunla ilgili yakında ne var ne yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ajandanızı söylerseniz daha yakın takip edebilirler.
Hı hı. Evet, şimdi şöyle 8 Nisan'da bizim kat sahnede çok güzel bir eğitimimiz olacak. Yaşam Terapisi kitabının uygulamalı eğitimi olacak bu.
Hı hı.
Yoğun nefes çalışmaları olacak aynı zamanda. Hayat aslında döngü bizim hep tekamülümüzle tamamlanmamız üzerinedir. Biz tamamlandıkça büyürüz, biz tamamlandıkça gelişiriz ve insan en çok merak ettiği kişiye dönüşür. Bu kitabın arka kapağında da hani özellikle yazdığım bilinçsizce merak ettiği değil, bilinçli farkındalıkla istediği kişiye dönüşme cesareti gösteren yüreklere, bu dönüşme cesareti gösteren yüreklere olacak bir eğitim olacak bu. Merak, saf merak değil, gerçekten olmak istediği kişilere dönüşmek. O yüzden dinleyicilerimizi buradan sizin aracılığınızla davet etmek isterim. Güzel bir eğitim olacağını düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam vakit ayırdığınız için, kitaplar için de ayrıca.
Ben teşekkür ederim.